Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce canlı yayındayken bir arkadaşımız özellikle I R F Z kırk dört N ile bir e, şok cihazı istedi. Şu an e, yüksek voltajda ark atıyor arkadaşlar. üç nokta yedi voltla e, süreceğim devreyi. Bakın şöyle size sardığım sargıyı da göstereyim. altı tura altı tur arkadaşlar. Ortadan e, bir adet şok bobini girdim. Onun ucunda da direkt artıya bağlı arkadaşlar. iki yüz yirmi ohmluk e, direnç, iki wattlık. Ona bakın şöyle sargımın şu alt aşağıdan gelene lehimledim arkadaşlar. O da I R F Z kırk dört N'nin sol bacağında gördüğünüz gibi. Orta bacağında da e, baştaki bobinin ucu var arkadaşlar. E, sağ bacağında da bakın şöyle göstereyim. Sağ bacakta da direkt pilin eksisi bağlı. Transformatörün ucu. Bu flyback diye geçer arkadaşlar. Eski tüplü televizyonların içinde bundan bulursunuz. Şuraya da bir adet, şu an kaç K V olduğunu görmüyorum, bir e, kapasitör bağladım arkadaşlar. En, en fazla arkı burada attığı için bu uca lehimledim. Şimdi size tam elektroşok mantığını göstereceğim. Yani kapasitörde depolayıp e, kısa devre yapacak. Yani kısa devre dediğim işte e, deşarj olacak arkadaşlar kapasitör. Şimdi şöyle bataryaya takıyorum. Bakın ses geldi zaten. Şimdi şu kabloyu aldım arkadaşlar. Bakın bu normal ark atıyor. Hani şey değil, o kadar etkili değil ama kapasitörü kullanıp da böyle yaparsanız şu an kapasitör şarj olup daha güçlü bir şekilde atıyor arkadaşlar. Bakın ne kadar yaklaştırırsanız o kadar fazla artar. Fazla e, deşarj olur yani. Şarj olmaz, deşarj gücü artar. Arayı açıyorum bakın. Mesela şu an max şarja ulaşıyor ulaşıyor atıyor. Bayağı yüksek bir ses çıkartıyor arkadaşlar. Devreyi de yine şöyle göstereyim. üç nokta yedi volt on sekiz altı yüz elli pille sürüyoruz. Devrenin yapımı çok basit arkadaşlar. Bobinimiz altı sıfır altı, bir adet şok bobini kullandım. Kullandığım kablo arkadaşlar tek telli, bu şey cat altılar var ya, internet kablosu. Ondan kullandım. Onun içinden çıkan kablolar arkadaşlar. Siz bunu e, daha kalın tek telli e, kabloyla da yapabilirsiniz. Öyle daha güzel olur. Direncimiz dediğim gibi arkadaşlar iki wattlık iki yüz yirmi ohm ve I R F Z kırk dört N. Bakın şöyle yaklaştırıyorum. Şu normal arka arkadaşlar.
Şarjlı olarak da, yani kapasitörler şarj olup boşaldığında da böyle oluyor. Elektroşok olmuş oluyor. Evinizde eski tüplü televizyon varsa bu devreden yapabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.